Selam arkadaşlar. Bugün Primark'tan neler aldığımı göstereceğim size. Önce şöyle bir takma tırnak aldım. Bu bir buçuk euroydu. Netlemiyor şu anda. Evet, bir buçuk euroydu. Şöyle badem model. Ondan sonra ben mum yapıyorum. Şöyle bir koku aldım. Şöyle. Kokunun adı neydi? Black Vanilla. Sonra şöyle bir içi e, ne deniyor ona, polarlı mı diyeyim, tüylü bir tayt aldım. Bunun fiyatı sekiz euro. Sonra şöyle bir sepet aldım. Göstereceğim. Şöyle bir sepet. Banyo için aldım bunu, ıvır zıvırı koymak için. Bunun da fiyatı şöyle beş euroydu. Sonra iç çamaşırları aldım. Onları göstermeyeceğim. Şöyle bir sweatshirt aldım. Ben bol giymeyi sevdiğim için large beden aldım. Bunun da fiyatı yedi euroydu. Hem şöyle sıcak tutacak şekilde içi yumuş yumuş. Sonrasında tekrar bir koku aldım. Bu da Cotton Poplin diyor. Bunlar birer buçuk euroydu arkadaşlar. Şöyle görürsünüz, ters ama biraz. Sonra bunu gösterebilirim. Şöyle bir iç çamaşırı aldım. Dörtlü paket. Bu kaç euroydu? Dört buçuk euro. Bu da kaç koton, yani pamuklu. Yüzde doksan beş pamuklu. Sonra burada eşortman altları var. Bunları annem için aldım. Büyük beden yani. sekiz euroydu ikisi de, bir gri bir siyah aldım. Sonra şöyle bir seyahat paketi aldım. Bunun fiyatı bir euroydu. Normalde bir buçukmuş, bir euroya düşmüş. Bunlar çok iyi oluyor seyahate giderken. Sonra da H and M'e uğradım. Bu kazak çok hoşuma gitti açıkçası. İndirimdeydi. Türkiye'deki H and M fiyatlarını bilmiyorum ama bu kırk euroymuş zaten. Sonradan indirime girmiş. Çok küçük küçük yazıyor ama bilmiyorum kamerada netler mi? Şurada yazıyor. yirmi euroya aldım bunu da. Şöyle. Şimdilik bu kadar.